Ben Dallas Mavericks oyuncularının da hakkını vermek istiyorum abi. İki maçta da müthiş mücadele ettiler. Ya takım şu an korkunç halde. Çünkü Nico Harrison basının karşısına çıkmıyor. Takımın şu anki sahibi ve yöneticisi, asıl yöneticisi olan Patrick Dumont bir açıklama yaptı geçenlerde ve şey dedi. N B A tarihindeki büyüklere bakarsanız dedi, işte Jordan, Bird, Kobe ve Shaq, bunlar dedi iş disiplinleriyle, çalışma etikleriyle öne çıkarlardı. Hani biz Luka'da bunu görmedik demeye getirdi. Ama orada Shaq örneğini kullanması inanılmaz tepki aldı. Çünkü Shaq hiçbir zaman yazın çalışmadığını söyleyen bir oyuncudur zaten. Shaq'ı anlatmaya gerek yok bugün.
Abi şş, ya şimdi hiç söylemeye gerek yok. Shaquille O'Neal yüksek iş, iş ahlakına sahip olsa N B A tarihinin en büyük oyuncusu olurdu zaten.
Evet, yani şimdi Shaq'ı bir efsane olarak örnek gösterebilirsin ama Luka'da olmadığını söylediğin şey Shaq'ta yok abi.
Aynen.
Luka'da daha fazla var.
Hatta Shaq'ı ters örnek olarak, yani <laughs> biz bir yani Shaquille O'Neal kadar yetenekli olduğunu, yani N B A'nin en iyi oyuncusu olabileceğini düşünüyoruz. Ama biz Shaquille O'Neal değil başka tür bir iş etiğine ba- bakıyoruz dese anlarım. O demeç bir Dumont'un ne kadar basketbola uzak olduğunu, aynı zamanda bu takası ne kadar onayladığını onaylamayı geçtim. Büyük oranda bu takası istediğini gösteriyor.